Satış riskli bir meslek değildir. Riskli olan satıcının eğitimsiz olmasıdır. Satıcı için satış bilgisi, deneyimi ve olgunluğu başarının gerçek kaynağıdır. Ortalama bir satıcıdan üst düzey başarılı bir satış danışmanı olmanız ne yaptığınızla ilgili değildir. Kime dönüştüğünüzle ilgilidir. Satışta başarılı olmak istiyorsanız ilk yapmanız gereken finansal zekanızı geliştirmek ve mali cehaletten uzak durmak olmalıdır. Mali zekanın temelini oluşturan finansal zeka ve mali okuryazarlığı bu eğitimde öğreneceksiniz. Satışın Mozart'ı İlhan Ürkmez olarak tek isteğim mesleği satış olan satıcıları bilinçlendirmek, satış mesleği ile ilgili farkındalıklarını arttırmak ve onları olmak istedikleri insana programlayarak başarılı olmalarını sağlamaktır. Bugüne kadar yüz binlerce eğitim verdiğim kişilere güvenerek ve binlerce saat verdiğim eğitimlerime yaslanarak iddia ediyorum. Satışın Mozart'ı İlhan Ürkmez eğitimlerine katılmak bir ayrıcalıktır. Örneğin finansal zeka ve mali okuryazarlık eğitiminde tek bir günün sonunda öğrettiklerim bir yıllık finans ve muhasebe bilgisine eşdeğerdir. Her meslekte başarı her zaman kendisini en iyi şekilde eğitmiş ve geliştirmiş kişilere gider ve satış mesleğinde de bu prensip değişmez. Satışta başarı mesleğe uygun donanımda olana gider. 20. yüzyıl sanayi çağının finansal zeka ve mali okuryazarlık bilgi seti artık 21. yüzyıl iş dünyasında geçerliliğini yitirdi. Bir önceki dönemin alın teri akıtarak oluşturulan bilanço mantığı ve bilgi seti, içinde yaşadığımız ve akıl terinin akıtıldığı bilgi çağında sonuç üretmiyor. Bilgi çağında başarılı olmak isteyen satıcılar bir an önce finansal zeka ve mali okuryazarlık eğitimi alarak bilgi çağı bilanço mantığını öğrenmek ve bilgi setlerini geliştirmek zorundalar. Başarılı bir satış danışmanı olmak istiyorsanız, satışta yaşanan değişimi ve müşterilerinizin yeni para sorunlarını eski para alışkanlıklarıyla çözemeyeceklerini onlara göstermelisiniz. Satıcılar için finansal zeka ve mali okuryazarlık eğitimi, 21. yüzyıl iş dünyasında satışta başarıyı yakalamak isteyen satıcılara başarılı bir satıcı olmanın yöntemlerini anlatmakta, başarılı olmanın anahtarlarını sunmakta ve mali okuryazarlığın kapılarını açmaktadır.